Olta kullanıyor.
Direnci var oğlum adamın.
Kim olta kullanıyor lan?
Aa girdi lan, girdi girdi.
Hız güç bitti ki amına koyayım, öyle geliyor ananı sikeyim. İrfan gel, İrfan. Oğlum gel.
Şöyle koyunca gel buraya aslan.
Bitler çok garip be.
Oğlum hız güç bitti, ben gidiyorum birader.
Oğlum benim de güç yenilemem lazım. on saniyesi var.
Benim de bitti lan.
<laughs> Mal mal giriyoruz çıkıyoruz.
Aa girdi girdi girdi. Kaç kaç, batıya kaç, batıya kaç, hızlı güç istiyoruz.
Ne kaçacağım lan?
Ananı sikeyim.
Öldüm lan, öldüm.
Ölmedin ölmedin.
Ölemedi gözleri, belki de gördü.
Ah. Oh mis. Beleş kesti.
Yedi bu, yedi yedi.
Kaçıyorum ben.
Yedi bu, yedi.
Aa oturdu değil mi? Onu kestim.
Dur Siyahli'yi tutalım. Gelin gelin beyler, Siyahli'ye gelin, oynamayı bilmiyor, oynamayı. Ananı sikim, koca boy atardı doğru ya.
Sen niye öldürdün koca boyu?
Ne bileyim. Titan setin bütün parçaları ondaydı, Allah kahretsin ya.
Oğlum ben birini ke İrfan'ı kestim amına koyayım. İtemları gelmedi, kaçtım ben direkt.
O İrfan'dan payımı alırım.
Ya oğlum ya, ben nasıl bir salağım ya.
Turan kaldı. Turan, Turan. Kaskı patladı, yumruk attı.
Setimin canı yok.
Adam nerede? Adam nerede?
Kaskım patladı.
Kaskı çıkarmış, giydi bir daha.
Nerede nerede?
Giriyor giriyor. Girdi.
Abi ya.
Sen gel çocuk sen. Ölüyorum abi.
Ya abi ya.
Öldüm. Yardım.
Ölmedin ölmedin.
Price geldi lan, Price geldi.
Bir buçuk kalp, bir buçuk.
Tutuyorum ben bunu, tutuyorum.
Amını sikeyim ya.
Tutamadım. Kaskım üç. Ah!
Ne yapıyorsun deli?
<laughs> Kaskım üç sıfır kaskım.
Kimi kestiniz siz?
Ya ben şimdi S Ali'yi kestim.
Strepleyeceğim.
S Ali var diye.
O kim lan?
<laughs> Gerizekalının teki.
Beraber oynayalım mı yazmıştı lan adam.
Kime kime?
Bana bana. D C at abi, beraber oynayalım yazdım. Adam girdi.
Uygar sen çok şerefsiz bir insansın.
Ne zaman? Oğlum ya. Ya. Koca boy atardı ya.
Ya Uygar, bir set için ağlayacak mısın sen?
Ne? Lan full diyor, full titan set yüz k. Lan yüz k. Lan biz.
Uygar sana küfür etmemek için kendimi ne kadar zor tuttuğumu anlamışsındır umarım.
Lan biz.
Senin ananı sikeyim.
Kuluk kuluk.
Oo içeride The Price'miş Allah.
Ne <laughs> yapıyorsunuz oğlum lan içeride? Oo!
Ençli orospu çocuğu ençliydi ya.
<laughs> Oyuncu. Kanka kovalat kovalat.
<laughs> Olta atıyor, olta dur.
Kovalat. Kovalasın lan seni.
Uygar, olta makrosu açıp şey yapsak ne olur? Olta oynasak.
<laughs> Özkan oltayla attı bana.
Ben de içeride geziyor. Aa, yayın attı. Ben de.
S Ali spawner satıyor.
<laughs> Bir daha gelecek bu.
<laughs> Oltayla ağ attım amına koyayım, kesiyordum ençliye doğru orospu çocuğu.
Abi elmas bitti evet.
Yapsak lan. Oğlum olta versenize.
Oğlum artık ben oltayla gireceğim, sikerler mi lan araya?
Olta versenize, ciddiyim. The Pit ayarına da geçelim.
<laughs> Harbiden. Aya ayar hazır benim zaten.
Üçü alalım.
<laughs>
Üçü alalım. Üçü alalım oltayı. The Pit ayarını alalım. Ciddi mi? At lan olta atın bana. Daha kanka istiyorsan.
Kanka o.
Uygar ananı götünden sikeceğim bak, o kadar zenginim.
İzleyeceğim ben şahsen ya.
Siktir git bir tane kendine mikrofon al.
Böyle iki ve bir gidin amını sik.
The Price ölümüne girme. Ölümüne
<laughs>
Orospular.
üç bir. üç v bir kaç?
Ölürler, ölürse çok gülüyorum. <laughs> August Pilar diye dalıyor.
Dur lan dur bu.
Kanka orada Q V Q diye bir isim var ya, Q V Q.
Aynen.
Q ve Q ve çiz.
Ga Gab Gabah birin çocuğu o.
Harbi mi diyorsun?
Öyle ki.
Harbi. Ciddiyim kanka, dalga geçmiyorum.
Ya bakıyor amına koyayım yüzüne.
Baba siktir.
Baba bugün harç, harçlık yerine set versen V S'ye gideceğim de.
Baba bugün harçlıklarımı biriktirerek guardiyan alacağım.
Abi ya.
<laughs>
Baba çocuktan hızlı çıkmış yemin ediyorum Minecraft'a başlayarak.
Memo Hocam da böyleydi lan, hatırlıyor musun? Memo Hocam da çocuğuyla oynuyordu bu. Ananı sikeyim. Lan iksirim yok lan. <laughs> Düştüm okul sınav yap. Ananı sikeyim.
Nerede lan?
Neredesin lan? Gel buraya. Geri zekalı.
Bum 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 bum. Nasıl ki?
Ananı sikeyim otuz beş kişi. Oğlum saldırıyla girmeseler var ya.
Kendini oğlum sanıyorsun. Keşke kanalına. <laughs> Oo, kaskı patladı.
Kapat.
Oh yeah.
Ananı.
Hadi. Oh bu.
Oğlum şu Q A A F K kaldı amına koyayım ya orada.
<laughs> Hız güç. Aa, adam burada, adam burada.
Dur dur. Hız güç yenile.
Lan yerde bir sürü item var. Kim öldü lan acaba? <laughs> X D falan ölmüş. Çiğnesi ölmüş. Ananı sikeyim, iki tane adam ölmüş lan bizden.
Güzel güzel adam sayısı azalsın.
<laughs>
Sonra set gelmiyor anasını satayım.
<laughs> Sikeyim bak.
Aga be. <laughs> Aga be. Herkes.
Efe de ölmüş lan.
Efe kim lan? Q Q.
Yanında set vardı. <laughs> Delilere bak.
Q Q yazdı şey. Hızlı güç.
<laughs> Baba hızlı.
Nasıl gücüm bitti baba? Baba kayıp verdiler. Niye bu nasıl düştü? Baba yüz gün.
Uygar gülmekten bayılacak.
Oğlum sakin ol amına. Oğlum bunlar üç kişi.
Girdi bir tanesi. Ben bunu alırım kanki, sen rahat ol.
Tamam ben bunları <clears throat> girerse bunlara da alacağım ben.
Tavla oynuyor kuş.
iki ve bir atacaklar bana. <laughs> Ya salaklara ağa sıkıştırdım. Biri geliyor kanka. Ben de koştum arkasından. Kaç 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 kaç. Vur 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 vur. Öldü öldü. Atmıyor atmıyor bir şey atmıyor.
Ha baba yüz gün. <laughs> Baba son seni.
Uygar.
Oo.
Birini kovaladım.
Oo. Gözümden yaş geliyor oğlum.
Uygar kaç kanka, ben geçtim.
Lan ben kaçarım, sen kendini düşün.
Tamam tamam.
Price geldi Price. Bizim bizim adam.
Geldim geldim.
Price!
Selamünaleyküm. <laughs> Koçlara bak amına koyayım. Oğlum öldü öldü orospu öldü orospum öldü.
Al onu köşeye al köşeye.
Orospularım öldü.
Su gelmiş, su gelmiş, hoş gelmiş. Beleş set.
Ne oluyor amına koyayım?
Bekleyin ben pantı değiştireyim bir. elli cana kaldı.
Oh. <laughs> Ne oluyor lan orada? Price.
Avradınız.
Geliyorum.
Toksik kaçıyor bak.
Oğlum ikisi de kaçıyor. İkisi de bana dalıyor. Nereye kaçıyor?
Geldim geldim. Lan nerede?
Ya boş boşuna set patlatıyoruz, farkında mısınız?
Lan X Dirfan var. Dirfan al.
<laughs> Gabah şey demişti, bir ve bir yap. <laughs> Gabah bir ve bir yapın demiş. Babası bir ve bir istemiş.
Hız güç yenileyip geliyorum.
Oğlum şu toksik şeyle geliyor. Salvayla geliyor ya. Bacısını katledeceğim onu, çıldıracağım ya.
Hız güç yenileyip geliyorum, girmeyin ben. Ben girdim hadi.
Aha. Yiğidim aslanım. Lan out tuttular bizim adamı, koş.
Amın yurdunu benim de.
Hoş geldin reis.
Toksik ölüyor, toksik ölüyor.
Ben yeni geldim selamünaleyküm. Ananı sikeyim.
<laughs> Lan içme içme, tuzak o tuzak.
<laughs> Malımı da
Orospu evlatları ya. <laughs> Bir akıllı ondan.
<laughs> Bak ama doğru. İçine bak.
<laughs> Verdi beleş.
Aha. X Dirfan içti mi?
Kaşarlar çok yaşa. Ha biri girdi lan.
Bekle, ben bir kabile var. Bekle.
X-Tirfan girdi, X-Tirfan.
Nerede nerede nerede?
Yarrak. <laughs>
Gel gel gel.
Geldiler <laughs> yazıyor bana.
Kabile gel.
Kaç ve kaç.
The Price sen de kabile gel.
İçerideyim ben.
İçeride misin? İçeride mi? Toksik orospum geldi. Oğlum bir dakika falan kaldı bak.
Oğlum hadi lan.
Öldüm. Ben öldüm.
Lan.
Dön dön arkaya dön. X suyu keserim.
Lan lan arkaya dön, arkaya dön.
Tuttum. Amına koyayım.
Ananı sikeyim, havada Ender Pearl'ü tuttum.
Havada.
Ananı sikeyim, Ender Pearl'ü sana attım yanlışlıkla ya. Ya amına koyayım.
Aga be.
Aa bu kim lan? <laughs>
Üstünde de yeşil yeşil isim yazıyor diyorum bu cıbıldak kim? Aga be orada sattık ya Uygar.
Neyse bir şey olmaz.
Harbiden lan.
Titan da alım oğlum. Bir zahmet öldüm. Ama kaşarlar çok yaşarlar dedik. O yüzden kaşar olan burada X su. <laughs> Bir dakika kaldı diyor şeyde. <laughs> Price bir yandan telaş oğlum anında falan. Yok. Anında açacağım.